Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben teknik analize fısıldayan adam. Ekranda gördüğünüz yasal uyarı. Buradaki paylaştığım her şey kesinlikle al sat tavsiyesi değildir.
Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Her zaman olduğu gibi yabancı takas oranı ile başlayalım. Yıllarca devam eden altmış bir altmış altı aralığındaki yatay hareketten sonra yabancı takas oranı düşüşe geçmişti. Ve bildiğiniz gibi bu düşüş kırk dokuz on sekiz seviyelerine kadar sürdükten sonra gelen tepkiyle elli dört doksan yediye yükselmişti. Ve şu anda da dalga boyları küçülerek kendine bir yön arıyor. Ancak henüz yabancı para çıkışının durduğunu söylememiz mümkün değil. Bu endeks bazında genel olarak durum, endeks bazında genel olarak şu anda elli bir sekiz yabancı takas pozisyonu. Hisse bazında tabii değişiklik arz ediyor. Bir de onlara bakalım. Gördüğünüz gibi yirmi dört Ağustos'la dört Eylül arası son iki haftayı esas aldım. Şöyle bakınca yabancıların İş Bankası'nda, Doğan Holding'de, Global Yatırım, Yatırım Holding'de, I C B C T'de alımda oldukları görülüyor. Yapı Kredi Bankası, Garanti, Ereğli, Kardemir, Akbank hisselerinde de satışta oldukları görülüyor. Genel olarak son iki haftada yabancılar üç buçuk milyar lira civarında bir satış yapmışlar. BIST yüz ile endeks teknik analizine başlayalım. Fakat bundan önceki haftalardan biraz farklı olsun. Çünkü geçtiğimiz hafta arkadaşlar Perşembe ve Cuma günü A B D borsalarında bir düşüş başladı. Özellikle Perşembe günü bayağı sertti. Nasdaq'ta yüzde beşin üzerine çıkan bir değer kaybı vardı. Dolayısıyla önümüzdeki hafta eğer bu düşüş devam ederse bizim borsamızın da az da olsa etkilenmesini beklemek lazım. Bildiğiniz gibi BIST yüz uzun vadeli yeşil yükseliş kanalı içinde hareket ediyor. BIST yüz için arkadaşlar bu kanal içinde sekiz yüz otuz altı ve bin iki yüz on beş bölgesinde bir yatay hareket söz konusu. bin altmışta ara destek durumunda. Peki şöyle yaklaşıp grafiği günlüğe alalım. Günlüğe aldığımız zaman bin altmışın üzerinde ve hareketli ortalamaların birbirine çok yaklaştığını görüyoruz arkadaşlar. Bakın iki yüz günlük hareketli ortalama bin yetmiş beşte ve en yukarıdaki elli günlük hareketli ortalama bin yüz otuz altı, bin yüz altıda, yani otuz puan arasına sıkışmış tüm hareketli ortalamalar, hareketli ortalamalar bu şekilde birbirlerine çok yaklaştığı zaman bir yöne doğru sert hareket beklenir. Eğer aşağı doğru kırılırsa düşüş, yukarı doğru kırılırsa yükseliş. Dolayısıyla arkadaşlar burada söyleyeceğim şey bin altmış desteğinin kırılması durumunda pozisyonların tutulmaması lazım. Çünkü dokuz yüz seksen altı, sekiz yüz otuz altı ve sekiz yüz sekiz hedefleri gündeme gelecektir. Yukarıya doğru giderken de arkadaşlar en üstteki elli günlük üstel hareketli ortalama bin yüz altıdan geçiyor. Bunun üstüne çıkılması durumunda da beklentiler yukarı doğru hareket beklentisi güçlenecektir. BIST otuza baktığımızda onun da arkadaşlar uzun vadeli yükseliş kanalı içinde hareket ettiğini görüyoruz. Ancak BIST yüzün tersine yükseliş kanal desteğine oldukça yakın durumda ve bin üç yüz yirmi seviyesindeki önemli yatay direncin altındayız. Şöyle bir yaklaştığımız zaman burada da hareketli ortalamaların gevşeme, düşüş kombinasyonunda sıralandığını görüyoruz. iki yüz günlük en üstte ve onun altında yüz, onun altında elli, yirmi ve dokuz sıralanmış. bin iki yüzün altına sarkılması durumunda bin yüz altmış, bin yüz yirmi beş, bin seksen bir ve bin kırk sıralı desteklerimiz. Bin iki yüz kırkın üstüne çıkılması durumunda da arkadaşlar bin iki yüz altmışta iki yüz ve yüz günlük hareketli ortalama var. Onun orası direnç görevi görecek. Onun üzerinde de bin üç yüz yirmi direncimiz var. Bist tüme bakınca onun da uzun vadeli yükseliş kanalı içinde hareket ettiğini görüyoruz. Bu kanalın içinde bin iki yüz yirmi dokuz önemli bir yatay destek direnç, şu anda onun altında olduğumuz için direnç seviyesi olarak çalışıyor. Buradaki sıralanış hareketli ortalamalarda yön yukarı gibi, yalnız dikkat ederseniz dokuz günlük üstel hareketli ortalama yirmi günlüğü ve elli günlüğü aşağı doğru keserek gevşeme sinyalini üretmiş durumda arkadaşlar. Dolayısıyla temkinli olmakta fayda var. bin iki yüz otuzun üzerine çıkılması durumunda bin üç yüz sekize doğru bir hareketlenme beklenir. Ancak bin yüz doksanlardan geçen yüz günlük hareketli ortalamanın altına sarkılması bin yüz elli altıya doğru gevşemeyi başlatır. Döviz sepeti bazlı BIST yüz haftalık grafiğe baktığımızda arkadaşlar iki bin on üçten beri devam eden düşüş trendi sonrasında bir yatay hareket dikkat çekiyor. Grafiğimizi günlüğe alalım.
Evet, grafiği günlüğe aldığımız zaman yatay hareketin gördüğünüz gibi bir yirmi beş bir doksan bir D S seviyeleri arasında meydana geldiği görülüyor ki bunlar bin on dokuz bin beş yüz elli üç seviyelerine karşılık geliyor. Son harekette gördüğünüz gibi iki yüz günlük üstel hareketli ortalamanın üstüne çıkmasına rağmen tutunamadı ve tekrar bir yirmi beş D S seviyesinden yani bin on dokuzdan geçen desteğe döndü. Yaklaşalım son tarafa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hareketli ortalamaların dizilişi gevşeme düşüş kombinasyonunda olduğu gibi en üstte en uzun periyotlu üstel hareketli ortalama iki yüz, yüz elli, yirmi ve dokuz günlük sıralanmış, fiyatta hepsinin altında. Dolayısıyla gevşeme beklentisi burada ağır basıyor. Nereye kadar? bin on dokuza kadar. bin on dokuz desteğinin kırılması durumunda destek kırılma şartlarını hatırlayın arkadaşlar. O zaman aşağıda bir on bir D S yani dokuz yüz üç, dokuz yüz üç seviyesine kadar inebiliriz. dokuz yüz üç seviyesini en son iki bin sekiz iki bin dokuz yılında görmüştük. Ondan önce son on beş yıldır, on altı yıldır arkadaşlar dokuz yüz üç seviyesi hiç görülmedi. Oraya doğru bir kayma bekliyor musunuz? Beklemiyorum. Ama döviz bazında doların sert bir yukarı hareketi ile karşılaşırsak bunu bekliyor musunuz? Bunu da beklemiyorum. O zaman mümkün olabilir. T L bazlı günlük grafikte arkadaşlar bir özet yapalım. Burada gördüğünüz gibi bin altmış önemli bir destek seviyesi. Bu bin altmış desteğinin kırılması durumunda arkadaşlar ilk hedefimiz dokuz yüz seksen altı uzun vadeli yükseliş kanal desteği, arkasından da sekiz yüz otuz altı ve sekiz yüz sekiz gündeme geliyor. Unutmayın, dokuz yüz seksen altı uzun vadeli yükseliş kanal desteği kırılırsa diğer alt destekler gündeme gelecek. Yukarı doğru gidilmesi durumunda da arkadaşlar bin yüz otuz, bin yüz altı seviyesinde elli günlük üstel hareketli ortalama var. Bunun yukarıya doğru geçilmesi bin iki yüz on beşe doğru bir hareket beklentisini gündeme getirir. Bekliyor musunuz? Zor arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bizi sıkışık ve hafif aşağı doğru hareketin beklediğini değerlendiriyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.